Heh, evet, şu hesaptan da çıkalım. Kayda başladık sanırım. Evet, başlamışız. Herkese merhabalar efendim. Herkese selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Çok teşekkür ederim. Sorduğunuz için çok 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 teşekkür ederim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bir serimiz bulunmakta. Bu serimiz sıfırdan Max'a diye devam ediyor. Hemen hatırlatmaları yapalım, ardından da bilgilendirmeleri gerçekleştireceğim. Hatırlatmamız nedir? bin abone olduğumuzda yirmi altın bilet çekilişimiz mevcuttur. Buna katılabilmek için sizlerden özel ricamız ne yapacaksınız? Sadece kanala abone olmanız yeterlidir. Açılışım, pardon düzeltiyorum, çekilişimizi de canlı yayın olarak yapıyor olacağız. Bunun dışında da çekilişte kazanan arkadaşlarımızla iletişimimizi Instagram hesabımızdan yapıyor olacağız. Bu yüzden oyuncu alt tire Neron Instagram hesabımızda aynı zamanda takip etmenizi sizlerden rica ederim. Çünkü oradan bilgilendirmeleri yapıyor olacağız. Telefon numaramı vesaire paylaşmak istemiyorum arkadaşlar. Bu yüzden. Birinci e, hatırlatmam bu. İkinci hatırlatmam, biliyorsunuz ki sıfırdan Max'a diye bir serimiz var. Şu anda bu görmüş olduğunuz hesabı kasıyoruz. Max yaptığımızda da sizlerden birine vereceğiz bunu. Umarım da ihtiyaç sahibi bir arkadaşımıza çıkar. Her ay altın bilet, her ay mini etkinlik bileti alınacak bu hesaba ve sonunda da çekilişte aranızdan bir kişiye verilecek. Ha, bu arada biz bin abone, beş bin abone, on bin abone vesaire oldukça çekilişler vesaire yapacağız. Ve şunun garantisini sizlere verebilirim. Çekilişe katılıp da tekrar tekrar kazanan arkadaşlar olmayacak. Bir kişi sadece bir kere yararlanabilecek. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yani aynı kişilere bir kazanım, kazandırım yapmayacağız, bilginiz olsun. Şimdi bunlar dışında da bunlar dışında da arkadaşlar çok ufak bir bilgilendirme yapmak istiyorum yine sizlere. Ne ile alakalı? Bu süreç kolay bir süreç değil. Sıfırdan Max'a dediğimiz konu bir yılı bulabilir. Benim ilk bu videonun açılışında görmüş olduğunuz hesabımı ben Mayıs ayında açtım. Main hesap olarak kullanıyorum şu anda onu. on altıncı belediye seviyesinde. Yani Max'a çok yakın, çok uzak değil ama kahramanlar hala yeterli seviyede değil. Bu yüzden biraz uğraştıracak, benim zamanımı alacaktır. Bundan dolayı da yapmamız gereken nedir? Sabırla beklemek. Evet, bazı arkadaşlarımız yorumlarda çok uzun sürebilir vesaire. Evet doğru, uzun ve sancılı bir süreç olacak. Ama tahmin ediyorum ki on ay, on iki ay gibi bir sürede bunu tamamlamış olacağız. Şimdi size şunu sormak istiyorum. Yani ya da daha zamanı geldiğinde bunu yapabiliriz diye şöyle bir bilgilendirme yapmış olayım. on yedinci belediye max artı max, yani on sekize atmamıza artık hiçbir engelimiz teşkil etmiyorsa eğer ki bu hesabı bir anket açarız. Arkadaşlar bu halde çekiliş yapmamı ister misiniz diye size sorarım. Eğer sizler ankette büyük çoğunluğunuz, ama büyük çoğunluğunuz, yani yüzde elli bire kırk dokuzdan bahsetmiyorum. yüzde yetmişe otuzdan falan bahsediyorum. Büyük çoğunluğunuz evet e, bu hesabı bu şekilde verebilirsin bize Neron derseniz e, o şekilde verebilirim.
Bilginiz olsun arkadaşlar. Bunlar dışında da e, başka bir şu anda hatırlatmam yok. Sürecimiz uzun. Bunu bilmenizi isterim. Hesabı aynı şekilde kasmaya devam ediyorum. Destekleriniz bu konuda çok önemli. Sizlerden destek derken şundan bahsediyorum arkadaşlar. Abone olmanız, videolara like atmanız, düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeniz çok önemli. Olumlu ya da olumsuz e, düşüncelerinizi ya da olumlu eleştirilerinizi, olumsuz eleştirilerinizi gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Beni demoralize etmeyecektir, daha çok haraslayacaktır, daha çok güçlendirecektir. Ve e, abonelikleriniz, video, işte etkileşimde bulunmanız beni iştahlandırıyor. İştahlandırmaya da devam edecek. Ve ben de bu sayede içerik üretmeye aynı şekilde devam edebilirim. Sadece yapmanız gereken kanala abone olmanız, videolara like atmanız ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmenizdir arkadaşlar. Tek, tek isteğim ve ricam budur. Bunun dışında ekstra hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bunlar dışında benimle alakalı e, soracağınız herhangi bir soru da olursa yine yorumlarda sorabilirsiniz. Canlı yayınlarımız yakında başlayacak. E, bunu da ayrıca söylemiş olayım sizlere. Şu an bu durumla da alakalı bir bilgilendirme yapayım. Ben videoları mümkün mertebe kesmemeye çalışıyorum. Seslerimi, cartımı, curtumu hiçbir şey kesmemeye çalışıyorum. Bunun sebebi şu. E, birincisi normalde ben bilgisayarcıyım ama bir bilgisayarım yok. Telefonla sizlere üretim yapıyorum. İşte bütün hazırlıkları vesaire telefonla yapıyorum. İşte kaydımı alıyorum, oluşturuyorum vesaire. Bu süreç biraz uzun sürebiliyor. O yüzden günlük bir rutinde devam edebilmek için bu şekilde sizlere paylaşım gerçekleştiriyorum. Bunlar dışında da arkadaşlar eğer ki bir para kazanmaya başlarsak biliyorsunuz işte bin abone işte bilmem ne. YouTube'un kendi kriterleri var, işte bilmem kaç saat izlenmen gerekiyor, şu kadar abone kazanman gerekiyor vesaire. Bunları eğer karşılar ve para kazanmaya başlarsak da tabii ki bir bilgisayar alacağız ve bilgisayarı aldığımız gibi de içeriklerimiz daha da kaliteli hale gelecek. Ben her gün sizlere bu içerikleri üretmeye devam edeceğim. Elimden geldiğince, sağlığım el verdikçe bunu da ayrıca sizlere aktarmış olayım. Hesabımız bu şekilde. Ben kasmaya devam ediyorum. E, canlı yayınları dediğim gibi aktif bir şekilde devam edeceğiz ama yakın dönemde hanım doğum, doğum yapacak. Doğum yaptıktan sonra büyük bir ihtimalle e, süreç geçtikten sonra belki şey yapabiliriz, canlı yayınları yapabiliriz. E, durumlar böyle arkadaşlar. Hani sizlere hem böyle bir içimi dökmek hem bir hesap verme manasında bir videom olsun istedim. Durum bu. Hesabımız kasılmaya devam ediyor. E, içeriklerimizi takip etmeye <laughs> talep, talep, taleplerim devam ediyor. E, bu yani. Yani bunun ötesi gerisi berisi cartı curtu yok arkadaşlar. E, ben dediğim gibi birden on altı belediye, on altıncı seviye belediyeye gelmem altı ayımı aldı. Altın biletlerimi her ay almaya devam ediyorum. E, sizlere de bu hesabı da yine dediğim gibi altı ayda on altıncı belediye seviyesine getireceğiz. Oradan sonra zaten bütün hikaye başlıyor arkadaşlar. Ondan sonrası için göreceğiz neler olacağını. Kendinize iyi bakın. Şunu unutmayın. Bunu her seferinde hatırlatmak isteyeceğim sizlere. Arkadaşlar sizden değerlisi yok.
Siz kendinize bu yüzden çok iyi bakmalısınız. Özgüveninizi, özverinizi asla ve asla kaybetmeyin. Hayatta ne istiyorsanız o sizinle beraber geliyor. Kelimenin gücünü kullanmayı kesinlikle unutmayın. Çünkü ne kadar çok bu kelimeleri kullanırsanız o kadar çok amacınıza yaklaşmış olacaksınız. İstemeyi unutmayın. Her zaman isteyin. İstedikleriniz sizin karşınızda olacaktır. Bu moral motivasyon konuşması değildir, bilginiz olsun. Bu tamamen benim sizler için düşündüğüm güzel düşüncelerdir. Bunu yapmaya devam edeceğim. Ta ki e, ne zaman abi yeter artık biz kendimizi değerli hissetmeye başladık derseniz o zaman sonlandıracağız. Bilginiz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı, video like atmayı ve aynı zamanda yorumlarda da düşüncelerinizi belirtmeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.